Gördün mü oğlanı küçük hanım, Çavuşoğulları'nın Murat geliyor. <laughs> Telaşlanacak ne var Ayşe, babamdan beni istemeye geliyor. Tut şunu.
Lafım kısa ağam, senden bir ricam var.
Ne ricasıymış?
Beni tanırsın ağam. Gözümü budaktan sakınmam, kıyıcıyımdır. Attığımı vurur, ölüme boş veririm. Son günlerde çok horlandım, alaya alındım. Delibaş Murat, tabansız Murat oldu sandılar. İnsanoğlu birden korkaklaşmaz battala. İnsanoğlu yavaş yavaş durulur, akıllanır. İstanbul'a ne diye gittiğimi herkes gibi sen de biliyorsun ha. Bekir'i öldürmem an meselesiydi, elim tetikliydi. Tabancamı çekmişken onu vurmaktan vazgeçtim. Şerefsiz yaşamayı, horlanmayı göze alıp oğlunun canını bağışladım. Şimdi bana bir can borcum var ha.
Davut çok genç, onunla değil, benle hesaplaş yürekliysen!
Davud'a sözüm yok. Kendimden güçsüzlere elim kalkmaz benim. Senden istediğim başka. Bekir'in canına karşılık barış istiyor. Ailelerimiz arasında yüz yıldır sürüp gelen bu düşmanlık bitsin artık.
Bunu söylemek için mi geldin buraya?
Bunu söylemek için. Bir de bu barış sözde kalmasın diyorum. Senden Allah'ın emriyle kızın Zeynep'i istiyorum ha. Nikah kağıdımız bu barışın mührü olsun. Müsaade et de... İyi düşün ha! Kızını vermezsen çok kan dökülür.
Bir de beni tehdide kalkışıyorsun ha kendi evimde! Davut, Rıfat, Cemil ne cehennemdesiniz? Bu it beni evimde tehdit edecek de siz bunun haddini bildirmeyecek misiniz?
Ah!
Susturun şu iti, sürüyün götürün domuzun dölünü!
Baba, yalvarırım babacığım, söyleyin bıraksınlar onu. Buraya gelip sizden konuşmasını ben istedim. Onu seviyorum baba, seviyorum.
Seviyorsun demek. Demek İstanbul'a okumaya değil, kahpeliğe git!
Baba!
Zeynep'in kılına dokunursanız hepinizi öldürürüm!
Murat!
Bu kahpeyi dama atın, aklı başına gelene kadar kapalı kalsın.
Yeter, ölecek! Götürüp meydana atın, öteki Çavuşoğullarına ibret olsun.
Murat! Murad'ım! Dayının kanı kurumadan seni de bu hale koydular, öyle mi? Battal köpeğinin kanıyla bu topraklar sulanmadan sen canımı alma Allah'ım! Sen de benim oğlumsan, canında şuncacık Çavuşoğlu kanı taşıyorsan, battallara bu dünyayı haram edersin! Yeni gelen kahpe kızları da dahil, birini sağ komazsın, birini! İşte cümle alem duysun, cümle alem! Bunu yapmayacaksan, kocamış kadın halimle Çavuşoğullarının kanını ben soracağım onlardan! İşte bunca kimsenin önünde yemin içiyorum! Battallara zindan edeceğim bu toprakları! Zindan!